Cumartesi sohbetlerinden herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Regaib Çağlayan. Merhaba Regaib.
Merhaba Ramazan Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Herkese sordum sordum. Bu hafta ne yapacağım çok merak ediyorum.
Ben şunu bir kere herkesin önünde kabul edeyim. Regaib'in işi zormuş. Burada olmak zor. Bu işte sürekli ekranda insanları bir şekilde vakit geçirmesini sağlayacak, bir şekilde sıkılmadan onlara içerik üretmek gerçekten zor. Öncelikle bir Regaib'in hakkını verelim.
Teşekkür ederim.
Ve hemen kendisine sorularla başlayalım.
Buyur abi.
Evet Regaib, nereden çıktı bu cumartesi sohbetleri?
Nereden çıktı Ramazan Bey? Ramazan abi şöyle söyleyeyim. Seninle oturuyorduk. Toplantı salonundaydık. Küçük toplantı salonunda.
Evet.
Ya dedin ki bir şeyler yapalım, bir içerik üretelim, şunu yapalım, bunu yapalım derken hadi dedim beni çek, bana soru sor derken bir anda başladı amatörce, hatta o ilk çekim izleyenler vardır. Çok amatör bir çekim oldu.
Evet ya, masanın yanında yandan ben, evet, kolumuzun yarısı çıkmış yarısı çıkmamış.
Yarı kolumuz yok, yarısı var, <laughs> yarısı yok. Böyle başladı. Sonrasında da sağ olsun sen bize çok destek verdin. Stüdyo kurmamıza, ışığıydı, perdesiydi, godoksuydu, arka ışığıydı, ön ışığıydı derken bugüne geldik.
Evet. RGB'leri de aynen.
RGB'si derken bugüne getirdin. Yani öyle bir gelişme oldu. Teşekkür ediyorum burada da ben de sen.
Aynen, hani çoğu insan şey zannediyor. Hani oturuldu, planlandı, programlandı. Dediği birebir doğru. Bir gün oturuyoruz. Böyle üf püf falan yapıyoruz ofisten. Aa, hadi bir içerik çekelim falan olduk böyle. Ondan sonra gittik toplantı salonunda yanlamasına bir tripod.
Aynen öyle. Amatörce.
Aynen o şekilde. Bu cumartesi sohbetlerinin de, sohbet de güzel olunca biz de sevdik sohbeti.
Sevdik.
Ya biz bunu her hafta niye yapmıyoruz'a döndük. Daha sonra her hafta bir gayrimenkul danışmanı alalım olduk.
Aldım.
Ondan sonra artık işte dışarıdan da insanlar alalım.
Geçen hafta Sinan Öz'ü aldık hatta.
Dışarıdan da aynı. Evet, geçen haftanın konuğu Sinan Özdü. Ondan sonra artık belki ya bir de şöyle bir durumu var bunun. Yani birazdan Regaib'i sıkıştıracağım da şöyle de açıklamalar yapayım. <laughs> Ben konuşmak istiyorum diyorsanız hani bizim stüdyomuz gerçekten hani herkese açık bu konuda, böyle hani yok o bizim rakibimiz, yok o bizim bilmem çalışmadığımız biri falan filan, öyle bir şeyimiz yok.
Kesinlikle.
Hani gayrimenkulle ilgili benim de bir çift sözüm var diyen herkesi burada bu keyifli ortamda biz konuk etmek istiyoruz.
Yani mahallenin muhtarına kadar açığız yani bu konuda. Gayrimenkulle ilgili fikri olan, yorumu olan, gayrimenkul sektörüne değer katabilecek, bu sektörü gelişmesine yardımcı olabilecek herkesi stüdyomuza konuk olarak almak istiyoruz. Yani ben bunu defalarca söylüyorum, gittiğim geldiğim yerlerde söylüyorum. Daha değişik programlarla da seyircilerin karşısına geçeceğiz. Daha değişik şeyler var, kurgularımız var. Ekip olarak, Remax Revizyon ekibi olarak.
O yüzden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen şimdi şuracıkta parmağınızla basıp videoyu 2 dakika durdurup hemen beğeni ve abone ol tuşuna basıyorsunuz. Bir de yorum yaparsanız önemli.
Bu bizim için çok önemli ve çok değerli. Kesinlikle unutmuyorsunuz.
Evet dedikten sonra Regaib Çağlayan'ı tanımaya başlıyoruz. Evet Regaib, nerede doğdun, nerede büyüdün, sen insanları, herkesi tanıttın. Biz de biraz da seni tanıtalım.
Abi 1986 Denizli doğumluyum. Aslen baba Muğlalı olduğu için Muğlalı demek adettendir deyip Muğlalıyız. Memleketine kaç defa gittin dersen benim oğlan benden daha çok gitmiştir, büyük oğlan memleketime.
O.
İki çocuk babasıyım, evliyim. 18 yıllık evliliğim var. Gayrimenkul sektöründe 6,5 yıldır bu sektördeyim. 6,5 yıl önce neler yaptın diye soracak olursan iletişim sektöründe mağaza müdürlükleri yaptım. Saha personelliği yaptım. 12 yıl orada çalıştıktan sonra bir arkadaşımın vesilesiyle gayrimenkul sektörüne girdim. İyi ki de girmişim. İyi ki de sizleri tanımışım. İyi ki de 6,5 yıla giriyoruz Ramazan Bey.
Kaç yıl oldu? Ha, maşallah olmuş.
Bayağı oldu artık sektörde hani eskidik dediğimiz yaşlardayız artık.
6 aydan sonra biz biliyorsun artık bu <laughs> aynen acemiliği attı diyoruz yani.
6 aydan sonra öyle oluyor. Yani mesleğini seven, mesleğine aşık bir gayrimenkul danışmanıyım. Kendimi öyle yorumluyorum. Mesleğimi gerçekten seviyorum. Neler yapabilirim, her gün kendimi nasıl yenileyebilirim, kendime yani onu nasıl derler bilmiyorum. Kendime yol haritası olarak çizdim Ramazan Bey.
Şimdi ben seninle daha önce tabii sohbet ettiğimiz için az çok tanıyorum, biliyorum da hayatını. Bir amca olayı var Regaib'de.
Ya, <laughs>
<laughs> Yani ne kadar, hangi dozda girersin bilmem ama ya benim etkilendiğim bir amca yani.
Şimdi amca konusu, amca şöyledir. Nasıl diyeyim, nasıl gireyim, baba yarısıdır.
Baba yarısıdır bu. <laughs>
Amcamı hani şöyle bir travma mıdır? Travma da demeyelim de yani amcam bana aslında çok şey öğretti. Babamla amcam o çocukluk yıllarında gerçekten çok şeyler öğretti. Ben arkadaşlar hani şimdiki çocuklar kendi çocuğumdan bakıyorum. Ufak oğlum benim 7 yaşında. Ben 8 yaşında pazar tezgahının üstündeydim Ramazan abi. Hani dayağını da yedik orada. Hani dayak yedik dediğimiz hani öyle bağırıp çağırma, hani kulağımız çekilme, hani yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii canım.
Fırça da yedik ama iyi ki de yemişiz ki bu zamanlara gelmişiz. Amcam çok şeyler öğretti. Amcam böyle hani nasıl diyeyim ticaretin fırıldaklarındandı. Böyle biraz toparlayarak anlatıyorum. Fırıldaklarındandı. Lakabı Hacı'ydı. Çoktur mazi. Şimdi girsek böyle <laughs> siyasi konular da var, siyasinin dışı da var. Ama amcam çok şeyler katmıştır. Yani en unutamadığım şey Akhisar'dayız. Yani Muğla'da batırıp gittikten sonra Akhisar'da bir konfeksiyon dikim atölyesi açmıştık. Kendimiz dikiyoruz, kendimiz satıyoruz hesabı, kendimiz baskıya gönderiyoruz.
Tabii tabii zaten ticaret batan çıkandan öğrenir.
Aynen öyle. Orada daha böyle 10, 11-12 yaşındayım ya. Çok yaş şey de değilim, büyük de değilim. O büyük kumaşı yani şöyle çarşaf dediğimiz kumaşı düşünün yani. Onu böyle elimle şöyle şöyle attırmaya çalışıyorum. Attıramadığım için amcamdan fırça yiyorum yani. Düşünün yani. Öyle bir şey. O anıyı hiç unutmam. O anında da hatta babam Arkadan çıktı geldi. Sen benim oğluma nasıl bağırırsın filanlar falan filanlar, böyle bir ortalık şey olmuş. Hiç unutamadığım bir an odur. Ama amcamı severim yani. Hala görüşürüz. Değeri, emeği çoktur yani. Hayatı öğrettiği için böyle bir ufak geçeyim oraya Ramazan abi. Hani senin bildiklerini burada anlatırsak iyi olmaz. <laughs>
Yok yok, iyidir yani. Hani şey artık zamane gençliği ve zamane aileleri hani aman işte okula çocuğunu gönderir, işte öğretmen bağırmasın. Önceden bir de şey kültürü vardı, hani eti senin kemiği benim kültürü vardı.
Kesinlikle öyleydi. Eti senin benim, kemiği benim diye.
Hani insanlar da öğreniyordu yani hani gerçekten. Çünkü şimdi ben bakıyorum hani bizim de aynı ofiste bir şeyi heyecanla anlatınca işte vay beni fırçaladı. Bir şeyi işte ya onu öyle yapma bunu böyle yap deyince iki gün konuşmamalar, küsmeler ama nesil böyle artık yani. Z kuşağı mı diyeceğiz buna, ne diyeceğiz artık, böyle yetişiyor insan.
Tabii şimdiki nesili öyle yetiştiriyoruz ama zaman da çok değişti Ramazan abi. O zamanlar biz daha rahattık. Şimdi şöyle unutamadığım anı çoktur amcamla. Yani oraya girdiğin için oralardan gideyim. Biz işte Muğla'da amcam babam işi batırdılar. Batırınca tabii bir tek kartal arabanın içerisine Zeytinburnu İstanbul'dan işte iş çamaşırıdır, penyedir bunları doldurduk. İşte o bölgenin Bozüyük'te depo tuttular. O depoda yatıp kalkıyoruz. Ondan sonra o bölgenin pazarına dolaşıyoruz. Ya batırmışsın düşün, dünya borcum var. Dünya borçtan sonra amcama dedim ki çok sıkıştım ya, küçüğüz düşünün yani. Arabanın içindeyim, çok sıkıştım amca, dur ya petrole var, daha petrole var, dur ya şöyle olur böyle olur. Amcam en son dayanamadı, durdu. Kütahya'dayız. Kütahya'nın Simav tarafında mıydık? Yani o tarafı tam hatırlayamıyorum, çocuğum ama eşim de bu konuda bana çok şey der. Mesela çocukluğunu çok iyi hatırlıyorsun. Çocukluğum çünkü çok dolu dolu geçti. O yüzden çok iyi hatırlıyorum.
Aksiyon bolmuş.
Aksiyon boldu. Ya affedersiniz, küçük su dedikleri, yani küçük abdest dedikleri olayı yapacağız. Küçüğüm daha. İşte orada. Şöyle otların arasında bir kağıt parçası sallanıyor Ramazan abi. Bir baktım Milli Piyango bileti. Amcama dedim bak bu tarihi geçmiştir onun ya falan dedi. Bir baktık tarihi geçmemiş, daha 10 gün var. O 10 gün nasıl geçti biliyor musun?
Abi,
Yani amcamla yaşadığım 10 günün <laughs> en güzel anıdır. Gazoz istiyorum geliyor, toz istiyorum geliyor. Hayaller kuruyoruz artık. İşte bu bir Allah'tan gelen bir işaret. Kesin haftaya tutacak bu Milli Piyango bize filan deyip sonunda amortiyle <laughs> yüzümüz gülmüştü.
ama <laughs> amorti çıktı mı?
Onu hiç onun amorti çıkmıştı.
Vallahi iyi gene ya.
<laughs> Böyle bir anımız var yani, unutamadım deyip orayı kapatalım diyorum. <laughs>
Tamam, orayı kapattık o zaman, gayrimenkul sektörüne geçtik. Şimdi hani anlattıklarına göre hani maceralı geçmiş, dolu dolu geçmiş bir çocukluk ve gençlik yılları var yaptığın işlerden dolayı.
Çocukluğum çok dolu geçti, evet.
Peki ondan sonra bu gayrimenkul sektörüne giriş hikayen ve gayrimenkul sektörüne girdikten sonra lüks konuta doğru o evrilen hikayeni de bir senin ağzından senden dinleyelim.
Bunu sen gayet iyi biliyorsun zaten Ramazan abi. Ben seyircilere de anlatayım. Şöyle, gayrimenkul sektörüne girmem, Turkcell mağazasındaydım o zaman. Turkcell'den hedef kota, Vodafone'dan da o şekilde ayrılmıştık zaten. Boşta geziyordum 6 ay. Bir arkadaşım vardı Vodafone'da tanıştığımız. Daha sonra onu da emlakçı yaptım. Hatta o da forumda mağaza müdürüydü.
O dedi ki ya dedi bir ofisin, daha önceki çalıştığım ofisin böyle evrak işleri, ofis işleri, gayrimenkul işlerini kontrol edebilecek birisi lazımmış dedi. Gidip gör abi dedim, ben maaşsız çalışamam. Yıllarca maaşla çalıştım. Hani ben bu kültüre alışmışım. Olur gider yaparsın dedi. Bir gittik o anda işte sağ olsun Emre Bey de yardımcı oldu o zaman. Maaş konusunda biraz destek verdi. Prim usulü çalıştık. Sektöre girdik. Çok güzel işlerimi de o prim usulü zamanında yapmışım. Bir anda böyle o sektöre girdim, işler yaptım, hevesliyim, koşturuyorum, aç kalmamam lazım, borçlarım var. Yani bir anda o sektöre girdim. Daha sonrasında 1,5-2 yıl geçtikten sonra, 2 yılda herhalde yanlış hatırlamıyorsam pandemi süreci başladı. Aman Allah neler yapacağız işte o korkuyu biliyorsun abi.
Evet, evet.
O sektörde kendime bir manifesto yazmak istedim. O manifestonun yani 10 maddelik bir manifestoydu. O manifestonun ikinci maddesinde lüks konut uzmanı olarak çalışacağım vardı.
İlginç.
Lüks konuta ağırlık vereceğim. O bölgede çalışacağımla alakalı. Çoğu kendi markamı, ismimi marka yapacağımla ilgiliydi. O gün o evde otururken videolar çekerken böyle evde o amatörce videolar çekiyordum. O gün lüks konut uzmanı olacağım deyip o manifestonun çoğunu gerçekleştirdim. Sadece 2 maddesi kaldı. Onu da gerçekleştirirsem manifestomun tamamı olmuş olacak. Arkadaşlara da buradan tavsiyem, her gayrimenkul danışmanın bir manifestosu, bir hedefi, o hedef doğrultusunda planlaması olmalı diye düşünüyorum Ramazan abi. Lüks konuta da geçmem o şekilde oldu.
Hı hı. Yani sen şimdi artık ben mesela sosyal medyaya bir giriyorum. İşte eğitim reklamları çıkıyor karşıma sürekli. Hep işte gayrimenkulde markalaşma, gayrimenkulde işte kişisel markanızı oluşturun falan. E şimdi sen pandemide bunları düşünüp bir diyorsun manifesto hazırladım ve yazdım. Hani bu aslında büyük bir başarı.
Tabii ki.
Yani biraz daha böyle hani sektörün gideceği yönü keşfetmişsin çoğu insana göre.
Çünkü pandemiden sonra lüks konut ağırlık verecekti.
Kendi logonu oluşturman, kendine artık gayrimenkul danışmanlığının da altında bir alt uzmanlık belirlemen gerçekten takdire şayan şeyler. Hani o yüzden şimdi bizi de burada izleyen bir sürü gayrimenkul sektörüne meraklı arkadaşlar var. Onları da biliyorum.
Evet.
Çünkü hani her videonun arkasından ben birkaçıyla en azından yazışıyorum. Ofisimize gelenler oluyor. Gece 10.30'larda 11'lerde beni arayanlar da çok oluyor.
Bizlere de oluyor, aynen sizlere de oluyor.
Sizi de oluyor. Hem bu videoların da bir dişe dokunsun istiyorum ben işin açığı. Sektöre bir değer katmak adına. Buradan sektöre girmek isteyenlere yani şöyle soruyu toparlayayım. Eğer Regaib Çağlayan bugün bu sektöre giriyor olsaydı nasıl girmek isterdi? Neler yapardı ilk başta?
Şimdi bu bazısı için belki abes geliyor olabilir. Ben bugün tekrardan mesleğe başlamış olsaydım kurumsal bir emlak ofisinde başlamak isterdim. Bunu neden başlamak isterdim? Ben her zaman eğitime aç birisi olarak geldim. Eğitimlerin bol olduğu için orada sürekli geliştirebilip kurumsal bir ofiste başlayıp sadece bölge uzmanı.
Olarak çalışmak isterdim. Sadece bölge uzmanı. Ben tüm Denizli'yi gezdim. İlk başladığımda. Bu işin öyle yapıldığını biliyordum. Gerçekten çok faydası oldu. Olmadı değil o Denizli'yi gezmenin. Ama sadece bölgede uzman olup alanının uzmanı, bölgenin uzmanı. O bölgede kim hangi tarihte öldü, hangi tarihte doğdu, hangi tarihte seçildi, hangi evi hangi gün boşalttı, bu evden oraya kaç günde geçti. Bunlara kadar bütün bilgiyi bilmek isterdim abi. Sadece o bölge uzmanı. Çünkü bu işi en iyi yapanlar gördüğümüz eşimiz, dostumuz, yani benim İstanbul, İzmir, diğer illerle de bağlantılı arkadaşlarım var. Hepsiyle yaptığım konuşmalarda hep bölge uzmanları başarılı. Yani o ya alanının uzmanı ya bölgenin uzmanı başarılı. Bugün Regaib Çağlayan tekrardan başlamış olsa bölge uzmanı olarak başlardı abi. Çünkü daha iyi kazançlara ulaşabilirdik. Çünkü o nasıl ilk başta annelerimiz oya örer, yani dikiş yapar, kazak örür. Orada nasıl bir ters gittiyse hep ters gider ya. Bir şeyi eksik yaptım mı o eksiklik illaki gidiyor. Oturmuyor sonrasında. Yani benim için yine bir şeyleri yapıyorum, doğru yapıyorum ama hani bir yerlerde noksanlık kalıyor illaki. Ama bugün tekrardan yine başlamış olsaydım bölge uzmanı ya da alan uzmanı olarak sıfırdan başlardım abi.
Aynen aynen. Başlangıçta o yapılan bir derecelik açı hani o artık ikinci yılın sonunda 80 derecelik bir sapmaya yol açıyor da toplanması zor oluyor.
Şimdi arkadaşlara çok abes gelebiliyor. İlk başlarda çok açlık, tokluk bunlar yaşanacak yani. Yani açlık, tokluk dediğim satış yapamayacaksın, kiralama yapamayacaksın o bölgede ama o bölge seni tanıyacak. Yani benim bu Regaib Çağlayan markasını oluştururken de çok zorlandım. Hemen ha deyince bu iş olmadı. Emek gerektirdi, bir şeyler gerektirdi. Bölge uzmanlığı da böyle. Ayakkabımız eskiyecek, elbisemiz eskiyecek, kanter içinde kalacağız.
Evet.
Ama zaman aldığında da başarının meyvelerini almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bölge uzmanlığını muhakkak bırakmayın. Bölge uzmanı olarak başlayın bu işe. Benim tavsiyem bu.
Evet, hep dediğimiz gibi birinci sene arayan danışman, ikinci sene tanınan danışman ve üçüncü sene aranan danışman oluyor.
Kesinlikle doğru abi.
Ama benim gördüğüm en büyük sıkıntı hani daha yeni başlamış sektöre sağına bakıyor, soluna bakıyor. Diyor ki ya işte Regaib portföy yapmıyor ya da işte uzmanlık bölgesinde her gün işte 3 saat gez demişiz, gezmiyor. Ama oradaki zaman mefhumunu unutuyor işte. Yani adam 6.
Tabii 3 senenin 4 senenin
senesine gelmiş hani veya adam 15 senedir sektörün içinde, ya bir zahmet artık yani artık bazı şeyler de bu danışmanın ayağına gelsin, öyle bir lüks olsun.
yani
Zaten bizim sektörümüzün güzelliği o. Ne tarlayı ne kadar iyi ekerseniz o kadar güzel biçtiğiniz bir sektör.
ekersen
Ödüllendirmesi, mükafatı çok bol bir sektör.
sonrasında oluyor, evet.
Yani ben bilmiyorum da hiç mesela 20 senelik bir emlakçı gariban görmedim yani.
Kesinlikle abi. Yani bizim sektörümüz o kadar güzel bir sektör ki her an her şeyin olabileceği sektör. Yani bazen yeni gayrimenkul danışmanlarına bunu söylüyorum. Yanlış gelebiliyor onlara. Ya ışıkta bile bir mülk satabilirsin abi. Arabayla ışıkta beklerken. Buna benim çok şahit olduğum. Yani kafede otururken, kahve içerken bir mülk satabilirsin. Yani bu kadar basit bir sektör. Bu kadar zevkli bir sektör. O yüzden Hiçbir zaman çekinmesinler ama sadece alanının, bölgesinin uzmanı olsunlar. Yani benim tek söyleyeceğim bu abi bu konuda.
Evet, benim de aynen. Yani her zaman söylediğimiz bizim şu, gayrimenkul sektörü çok basit bir sektördür. Zor olan onu basit kurallarına göre yapmaktır, uygulamaktır.
Oynamamak. Aynen öyle abi.
Evet Regaib, bir de şimdi benim kendi bir gözlemim var. Sektördeki arkadaşlar da böyle fanatik seviyesinde kurumsal emlakçı, yerel emlakçı, şöyle böyle falan gibi bir ayrım var. İşte yereller kurumsallara işte sallanıyor, işte tam kurumsallar yerellere.
Kurumsallar yerellere.
İşte senin fikrin ne, senin görüşün ne? Yani ben artık bu konunun hani de tarih olması tarafındayım yani.
Ben ikisinde de çalıştım.
Ben de ikisinde çalıştım, sen de ikisinde de çalıştın. Senin fikrin ne?
Abi orada yanlış bence. İki taraf için de yanlış var. Yanlış bilinen doğrular var. Benim gözlemlediğim. Yerel olması kurumsal olması değil. Yani kurumsalda benim ilk başlıyorum dememin sebebi şu. Yani eğitimler kendini yenileyebilecek bir ofis aslında. Orada o cümleyi yanlış kurdum. Yerel olup kendini çok geliştirmiş ofisler de var.
Evet.
Yani çok iyi markalaşmış, bu işi çok iyi yapan, benim diyen kurumsaldan daha iyi ofisler var.
Evet.
Bunu biz de biliyoruz. Yani orada kurumsal da yerelde değil, birbirimize atıp tutmanın değil. İşte biz en iyisini yaparız, biz şöyle yaparız, biz en eskisiyiz, biz en iyisiyiz, biz en iyi kurumsalıyız dan ziyade biz müşterimize en iyi neyi sunabiliyoruz? Mesleğimize en iyi değeri nasıl katabiliyoruz? Yani o danışmanımıza, ofis içindeki arkadaşlarımıza neleri daha iyi yapabiliyoruz ki bir aile olmuşuz. Önemli olan bu bence. Buna bakılması lazım. Yeni başlayan arkadaşlarda da hani bu oluşuyor. Kurumsal yerel değil, yerele giden arkadaşlar da var. Orada kendine en iyi yatkın bulduğu yer orası olduğu için oraya gidiyor.
Evet. Gayet de normal.
Yani ben yerelde de çalıştım. Yerelde de çok iyi ofislerde. Biz yerelde kendimiz kurumsallaştırdık. Kendin daha iyi biliyorsun bunu. İyi bir yerlere de geldik orada. Burada da aynı şekilde. Daha kurumsalız ama daha iyi nasıl kurumsallaşabiliriz? Daha iyi nereye gelebiliriz? Kendimizi yeniliyoruz. Yenilemek diye düşünüyorum ben orada.
Ya kesinlikle bence hani her şeyden önce yani şu çok kaçırılan bir nokta oluyor. Yani kurumsal ofis olmak çok ayrı bir şey. Yerel de kurumsal olabilir. Franchise ofis ayrı bir şey.
Kesinlikle.
Çok kötü bir franchise ofis de olabilirsiniz. Çok iyi bir yerel kurumsal marka da olabilirsiniz. Yani kurumsallık ayrı bir şey. Kurumsal bir süreci olan bir sürü yerel firmalar ben tanıyorum. Çok da iyi yapıyor yani hani.
Ben de buna en büyük örnek abi Bodrum'la da gidip geliyorum ben biliyorsun. Bodrum'da mesela çok büyük bir franchising ofisin oradaki her bir tane bayisinin yaptığı hata yüzüne, bir hata yüzüne hani oradaki ben hata olarak görüyorum. O hata yüzüne o franchising bağı Bodrum'dan tamamen silinmiş durumda şu anda yani. Franchising oldu da ne oldu?
Baktığında hiçbir şeysi yok.
Ya insan aynı, kişi aynı, zihniyet aynı.
Aynen öyle.
Yani sen parayı verip bir tabela değişikliğiyle bazı sorunların varsa bunları örtbas edemezsin yani.
Mağazanı, ofisini böyle lüks yaparak da bu iş kurumsallık olunmuyor.
Olunmuyor.
Kesinlikle o da var. Yani tamamen kafa yapısıyla, bilinçle alakalı abi. Yapıyla alakalı bir durum bence.
Bence de kesinlikle. Peki biraz da özel hayata doğru yürüyelim. Regaib Çağlayan evde nasıl biri? Gonca Çağlayan, bu sorular senin için geliyor.
Abi evde bu soru çok zor. Yani şimdi şöyle, kendimi sürekli yenilediğim için sürekli telefondayım.
<laughs>
Telefonda hani sürekli bir YouTube videosu, işte sürekli bir makale ya da bir kitap okuma. İşte bunları yaptığım için böyle biraz az vakit ayırdığımla alakalı şikayet alan bir babayım. Eşime buradan kusura bakmasın.
Ya sende de oluyormuş. Bende de şöyle akşam eve gider gitmez böyle YouTube kanalımızda olunca bir de hani sevdik de bu işi. Yani böyle emek de veriyoruz. Artık YouTube'a bile hani önceki hani açıyordum izliyordum ya, şimdi lan ışık nereden gelmiş? İşte seste hangi markayla <laughs> kullanmışlar?
Aynı durum.
Biraz daha açılacakmış. Video atıyorum gece arkadaşa diyorum bak sesi ne kadar kötü. İşte
Yönetmen oldum falan. <laughs>
<laughs> ve yönetmen tribine falan da giriyoruz yani arkadaşlar.
Giriyor arada evet burada. Abi genel özelinde ben eşimin en büyük söyleyeceği, yani buradan yalan söylemeye gerek yok. Agresif bir yapıya sahibim. Bu işimin stresiyle de alakalı olabilir ama evine bağlı bir erkeğim. Çocuklarımı, eşime bağlıyım. Onları seven bir babayım. Evde yemek yapmayı severim. Mutfağı severim.
Evet, huyuma suyuma gidildiği zaman kedi gibi biriyim.
Aynen öyleyim aslında abi.
<laughs>
Onun haricinde mutfağı severim, yemek yapmayı severim, yemek yemeyi severim.
Sen de fena bir yalnız doğru o nereden geliyor ya?
Abi yine çocukluk döneminde bir böyle bir köftecilikte çalışmışlık dönemim var. Yemeklere gitmişliğimiz dönem var. Çok iyi soğan doğrarım, biber doğrarım. İşte o tezgah var yani.
Evet, bizzat şahit olduk yani tak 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 hani gerçekten profesyonel de oluyor.
Köftecilik falan yaptığımız var. Bu arada çok iyi de tost yaparım. Çocuklar parmağını yer evde. Baba baba yani böyle 3 güne bir tost yap baba diye çıkar gelir çağını özellikle. Böyle bir aile babasıyız abi.
Değil mi baba? Abi o tost böyle biraz babalara yapışan bir şey yani. Bizde de mesela hani çocuklar benim tostumu hani Nihal buradan gücenmesin de biraz daha <laughs> fazla seviyorlar. Ben bir yumurta uzmanıyım yani yumurta ile ilgili her şeyde çok da iyi yaparım yani.
Onu biliyorum abi. Sormamıştım ama sendeki röportajda burada sen söyledin, iyi oldu.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu haftanın konuğu Regaib Çağlayan'dı. Yavaştan kapanışa geçelim. Regaib'den son cümlesini, son kelimelerini alalım.
Abi benim sadece söylemek istediğim şu. Abone sayılarımızı arttırmamız. Abone olun, yorum yapın. Daha çok ön plana çıkalım. Daha çok konuk alalım. Sizlerle daha çok buluşalım. Benim istediğim bu sizden sadece.
Ya inşallah ben de bir şeyler eklemek istiyorum.
Yani biz bu işi sevdik. Yani bu sosyal medya olayını, YouTube içerik üretimini sevdik. Sektörümüze de bir taraftan içerik üretirken bir taraftan da değer katma peşindeyiz.
Kesinlikle.
Sadece stüdyoda işte oturalım konuk ağırlayalım formatından ziyade bazı kafamızda geliştirdiğimiz formatlar da var.
Formatlar var.
Onları da yakında görürsünüz inşallah.
Amacımız körler sağırlar birbirine ağırlar değil arkadaşlar. Yani mesleğimize değer katmak asıl amacımız.
Aynen. Lütfen hani gerek videonun altına yorumlarda gerek bize özelden bir öz eleştiriniz varsa bunu da seve seve söyleyin.
Tabii ki kesinlikle öz eleştiriye açığız.
Şunu da yapın, bunu da yapabilirsiniz dediğiniz her türlü fikri de uygulamaya geçirebileceğiniz bir yer. Bu arada bu YouTube stüdyosu da sadece bizim ofisimizde kurulan bir stüdyo değil. Gelin, gezin. Hani burada bir içerik üretmek istediğinizde siz de üretebilirsiniz.
Kapımız açık.
Kapımız açık. O yüzden bizi takip edin arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin videolardan. Bu hafta bizden bu kadar.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Çok iyi oldu yani.